Allah Subhanahu ve Teala kendi kitabında kazananları ve kaybedenleri anlatıyor. Kazananlar kimdir, kaybeden kimdir? Bak bugün memur diyor ki amir olursam kurtulacağım. Bekar diyor ki evlenirsem kurtulacağım. İşçi diyor ki ben patron olursam kurtulacağım. Zengin olursam ben kurtulacağım. Allah Allah kendi kitabında Ali İmran suresinde kurtulanları sadece şöyle anlatıyor. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَاُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Kim cehenneme, cehennemden uzaklaştırılıp cennete girmişse asıl kurtuluş onundur Allah diyor. Kurtuluşun tek bir yolunu Allah diyor. Cehenneme uğramadan bir insan cennete girdi ise Allah diyor ki onun kurtulması asıl kurtuluştur. Kaybedenler bizim zannımıza göre zenginken fakir olan, iflas eden kaybetmiştir. Allah kendi kitabında da şu kaybedenleri, husran ve zararda olanları şöyle anlatıyor. O kimin terazisi kıyamet günü hafif bastı ise o insanın husranı, zararı asıl husrandır. Ve Allah diyor ki ela, ela Arapçada dikkat çekmek içindir. Bilin, uyanık olun, gözünüzü açın demek yani. Ela Allah diyor. Uyanık olun, bilin ki innel hasirine lezze hasiru enfusehum ve ehlihim yevmel kıyame. Asıl kaybedenler kıyamet günü kendilerine ve yandaşlarına, ailelerine asıl husranı yaşatanlardır. Kıyamet günü kendisi, ailesi, taraftarları eğer kaybetmişse cenneti, cehenneme gitmişse asıl Allah diyor ki zalike huvel husranul mubin. Asıl kayıp, asıl zarar işte bu insanın zararıdır. Yoksa bu dünyada insan kârda olur, zararda olur. Kazanır, kaybeder, iflas eder, bir daha zengin olur. Bunların hiçbirine gerçek kazanma denmez. Bunların hiçbirine gerçek kayıp denmez kardeşlerim. İlk önce insan kendi Rabbini tanıyacak. Alimlerden biri diyor ki men vecedallâhe femâza fakat ve men fekadallâhe femâza veced. Bu dünya hayatında Allah'ı bulan neyi kaybetmiştir? Allah'ı kaybedense artık neyi bulmuştur bu dünyada? Bir insan Allah'ı tanımışsa, Allah'ı bilmişse, Allah'la beraber bir hayat yaşamışsa, imanına bir zulüm bulaştırmamışsa, bir şirk bulaştırmamışsa, bu dünya hayatında artık o insan neyi kaybetmiştir? Az bir geçim, sonra varacağı yer asıl hayattır. وَمَنْ فَقَدَ اللّٰهَ فَمَاذَا وَجَدْ. Allah'ı kaybeden bir insansa bu dünya hayatında neyi bulmuştur, neyi kazanmıştır? Allah'ı kaybetmiş bu. En kıymetli, en büyük olan, en yüce olanı kaybetmiş. Öldüğü zaman bir bitki gibi yok olup gitmiştir. Artık bu insanın kaybının, husranının bir sonu yoktur. İlk önce insan kendi Rabbini razı edecek, kendi Rabbini tanıyacak. Kıyamet günü bir insan eğer tercihini yanlış yapmışsa cehenneme gitmişse Allah'la bir insanın beş kere konuşması olacak. Beş defa o insan Allah'la konuşacak. Beş kere. Yani Allah bir insanı en güzel surete yarattı, rızıklandırdı, yedirdi, Ramazan'ı, kurbanları, peygamberlerin şefaati, meleklerin şefaati vardı. Buna rağmen bir insan bunların tamamından sıyrıldı. Hiçbirinden faydalanmadı. Kendi yaptıklarından dolayı cehenneme gittiyse Allah'la beş kere konuşacak. İlk önce ben bu numaralarını da diyeyim, merak edenler gidip evde baksınlar inşallah. İlk önce Müminun suresi doksan dokuz ve yüzüncü ayette. Allah diyor ki hatta iza caa ahadahumul maut kâle rabbi irci'uni lealli a'malu salihan fîmâ teraktu. Onlardan birine ölüm geldiği zaman diyorlar ki ya Rabbi ne olur beni bir, bir daha dünyaya geri göndersen umulur ki ben eksik amellerimi tamamlarım. Birinci istek, bir insan tercihini cehennemden yana kullanmışsa ilk ağzından dökülen şu söz şu oluyor. Rabbi irci'uni lealli a'malu salihan. Beni bu dünyaya bir daha geri gönder ya Rabbi. Lealli a'malu salihan. Umulur ki ben amellerimi tamamlarım. Umulur ki ben kaybetmiş olduğum bu dünyada kazanca geçerim. Ben seni öfkelendirmiştim, gazaplandırmıştım. Umulur ki ben seni razı edecek işler yaparım. Aradan uzun bir sene geçiyor. Hasan-ı Basri diyor ki bin sene sonra onlara cevap geliyor. Allah onlara şöyle bir cevap veriyor. Allah diyor ki قَالَ اخْسَوْا فِيهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ. Gidin bugün sinin ve sakın benimle konuşmayın Allah diyor. قَالَ اخْسَوْا. Bakın kardeşlerim, Arapçada ihsev kelimesi, affedersin Araplar bir köpeğe kış hoş dedikleri zaman ihsev derler. İhsev yani aşağılık manasında, defol git, hakir, hor manasında o cehennem halkı için Allah bu tabiri kullanıyor. İhsev fiha ve la tukellimun. Gidin sakın bugün benimle konuşmayın Allah diyor. Niye? İnnehu kâne ferîkun min ibâdi yekulûne rabbena âmennâ. Benim kullarımdan kimi vardı ki derdi ki Rabbimiz sana iman ettik, bizi bağışla, bize merhamet et. Siz onlarla dalga geçiyordunuz, onları oyun eğlence yerine alıyordunuz. Birinci cehennemliklerin isteği, Ya Rabbi ne olur bizi bir daha dünyaya geri gönder. İstekleri geri gelmedi. İkinci konuşmalarında bakın bu sefer ne diyorlar biliyor musunuz? Bu da Müminun suresi altmış yedinci ayete geçer. Mümin suresi. Yani bugün bu dünyada en zor gelen şey nedir? Ölümdür değil mi? Çocuğumuz öldüğü zaman aylarca kendimize gelemiyoruz. Hastalandığımız zaman ölmemek için doktorlara gidiyoruz. Tedavi bulalım diye. O gün bir insan Allah'ı gazaplandırıp cehenneme gitmişse o bu sefer şöyle diyecek. Ya Malik liyakzi aleyna rabbuk. Ey cehennemin bekçisi Malik.
Ne olur Rabbine yalvar, bugün burada bizim işimizi bitirsin. İnnekum makisun. O malik onlara diyor ki bugün siz böyle hep kalacaksınız. Makisun, devamlı kalacaksınız. Halbuki bugün ölüm ne kadar zor geliyor insana. Doktora gidiyor, tedavi oluyor. Ama orada Allah diyor ki la ted'ul yevme suburan vahida ved'u suburan kesira. Bugün bir kere ölümü temenni etme. Allah diyor ki binlerce kere yok olmayı temenni et. La yemutu fiha ve la yahya. Nasıl olsa sana bir ölüm gelmeyecek o gün. İkinci istekleri Allah Subhanahu ve Teala tarafından da red olunacak. Kâle ahsav fiha ve la tukellimun. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyur. Evet, ikinci istekleri diyorlar ki Rabbimiz ne olur bugün bizim işimizi bitir, biz yok olalım. Allah onlara diyor ki innekum makisun. Siz bugün dünyada hep devamlı böyle kalacaksınız. Makisun, sürekli kalacaksınız. Üçüncü istekleri bu sefer o cehennem halkının, onların istekleri şudur. Bu sefer diyorlar ki, bu da Mümin suresinde geçer. Nuhaffif yevmen minel azab. Ya Rabbi ne olur bugün bize azabın bir gün hafifletilmiş şeklini göster. Bir gün biz burada rahat edelim. Allah onlara diyor ki la yemutu fiha ve la yahya. Burada devamlı kalacak. Size ölüm olmadığı gibi hayatın içinde de olmayacaksınız. Bakın ben burada bir on on beş dakikadır konuşma yapmaya çalışıyorum. Konuşmamın içeriği, bir insan eğer bu dünyadan tercihini yanlış yapmışsa, Allah'ı gazaplandırmış ve cehenneme gitmişse Allah'la beş kere konuşmasından Allah bahsediyor. Cehennem halkının Allah'la beş konuşmasından. Birincisi diyorlardı ki bizi dünyaya geri gönder. İkincisi diyorlar ya Rabbi liyakdi aleyna rabbuk, bizi öldür. Üçüncüsü bu sefer diyorlar ki bize bir gün rahatlamamız için müsaade et. Allah bunu kabul etmedi. Dördüncüsünde de bu sefer Araf elli ve elli birde geçer. Araf suresi elli ve elli bir. Bu sefer diyorlar ki ve nâdâ ashabun nâri ashabel cenneti en efidu aleyna minel mâ ev mimma razakakumullah. Cennet ve cehennem arasında bir perde vardır kardeşlerim. Cennet ve cehennem arasında iki taraf birbirini çok net görmektedir. Cennet halkı daha çok hamd etsin. Allah bize bunu nasip etti. Cehennemdekiler de daha çok perişanlık içinde olsunlar diye Allah iki tarafı birbirine gösteriyor. O cehennemdekiler bakıyor ki bazıları cennete geziyor, yiyor, içiyor, gılmanlarla, peygamberlerle, Allah'la beraber. Bu sefer diyorlar ki nada ashabun nar, ashabel cennet en efidu aleyna minel ma ev mimma razakakumullah. Ey cennettekiler, ne olur biraz sularınızdan ve yiyeceklerinizden bize akıtır mısınız? Biraz bu güzel nimetlerden bize gönderir misiniz? O cennet halkı onlara dönüp şöyle diyor. İnna Allah harramahum aleykum. Allah bugün bunu size haram kıldı. Sebebi şundan dolayı. Üç şey sayıyor cehennemdekilere. Ellezine tehazû dînehum lehven ve la'iben. Siz dünyadayken dininizi oyun ve eğlence yerine koydunuz.
Allah'ın diniyle dalga geçtiniz. Öyle bir din yaşadınız ki Allah'ın dinine uymadınız. Bu dini kendinize uydurdunuz. İşinize geldiği gibi bu Allah'ın dinine kılıflar buldunuz, şekiller buldunuz. Allah'ın dininde helaller yaptınız, haramlar yaptınız. Allah'ın dinini oyun eğlence yerine koydunuz. Ve ikincide diyor ki وَغَرَّتْكُمُ الْحَيَاتُ dünya. Dünya hayatı sizi aldatmıştı. Saplandınız, kaldınız. yetmiş sene, seksen sene kaldınız ama hiç bu dünyadan çıkmayacakmış gibi hayat yaşadınız. Ve sonra diyor ki o cehennemdekilere فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَا يَوْمِهِمْ هَذَا. Nasıl bugüne kavuşmayı unuttunuz, bugün size de böyle muamele yapılacak. Siz dünyada geceniz gündüzünüz dünyaya tapmaktı. Dünyadan çıkmayacakmış gibi yaşadınız ve bugüne kavuşmayı unuttunuz. Bugün bu nimetler de size haram kılındı. Allahu Ekber. Su ve yiyecek nimeti. Temel yiyeceklerden istiyor. O cennettekiler diyor ki bugün bunlar size ebediyen haram kılındı. Ebediyen bunlar size yasaklandı. Allah'ın dinini oyun ve eğlence yerine koydunuz. Allah'ın dini kardeşlerim ve benim büyüklerim, oyun eğlence yerine alınacak bir şey değildir. İzzetli olan Allah'ın dinidir. İnsanların tamamı, tamamının kurtuluşu ancak İslam olmaktadır. Bir insan Müslüman olursa kurtulacak. Ve beşincisinde de bu sefer diyorlar ki, açın Sad suresi, Zümer suresi, Saffat suresinde geçer bu dediğim ayet. Bu sefer diyorlar ki Rabbena men kaddeme lena haza fezidhu azaben di'fen finnar. Ey Rabbimiz, kim bizi bu cehenneme koydu? Kim girmemize sebep oldu? Onu bize göster, oyun ayaklarımızın altına alalım, onun azabından iki kat ver. Kim bize sebep oldu? Anamız mı, babamız mı, sağdakiler mi, soldakiler mi, amirimiz mi, memurumuz mu? Sen onu bize göster, ayaklarımızın altına alalım, azabından iki kat ona ver ya Rabbi. Onun için kardeşlerim, Allah için ben size bu nasihatı yapıyorum. Kimsenin cehenneme girmesine engel olmayalım. Biz kıyamet günü ilk önce kendimizi kurtarmanın derdine bakalım. Men vecedallâhe femâze fakat. Bu dünyada Allah'ı bulan hiçbir şey kaybetmemiştir. Allah'ı kaybedense hiçbir şey kazanmamıştır. Zümer suresinde ve İbrahim on sekizde Allah der ki, bütün dünya içindekilerle beraber onun olsa, altından ve gümüşten olsa, o kıyamet günü diyecek ya Rabbi beni kurtar, şey al bunları beni kurtar. Allah diyor ki senin bu dediğin asla senden kabul edilmeyecek. Ve Allah diyor ki o gün kişi anasından babasından kaçacak, hanımından çocuklarından kaçacak, aşiretinden ve yeryüzündekiler tamamından kaçacak, ta ki kendini kurtarmak için. Allah Subhanahu ve Teala o günün dehşetinden her birimizi korusun. Ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın ve kendimizi kıyamet günü kurtarmanın derdine bakalım kardeşlerim. Allahu Teala